Barbaros Hayrettin. Asıl adı Hızır. Kardeşi Oruç ile birlikte denizlerde korsanlık faaliyetleri yürütmeye başladıklarından beri Oruç Reis ve Hızır Reis olarak nam saldılar. Denizde nam salmak kolay değildir. Deniz, taşkın bir deli doluluk, bir gözü karalık ister. Cenevizlilerin, İspanyolların yıllardır cirit attıkları Akdeniz'de bu deli doluluk ve gözü karalık ile dolaştılar. Çekinmediler. Önlerine çıkanların karşısında geri çekilmediler. Onlar denizi sevdiler, deniz de onları. Akdeniz yavaş yavaş bu iki Türk denizcisinin evi olmaya başladı. Hem de tüm bereketiyle. Denizin bereketi onlara sadece ganimetler değil, bereketli topraklar da sunmaya başladı. Gemi baskınları haricinde Akdeniz kıyılarına akınlar da düzenlediler. Bu akınlar sonucunda Cezayir'i ele geçirip hükümran oldular. Süregiden savaşlarda kardeşleri Oruç ve İshak reisleri kaybeden Hızır Reis, Yavuz Sultan Selim'e haber göndererek topraklarıyla birlikte hizmetine girmek istediğini bildirdi. Babası da bir Osmanlı sipahisi olan Hızır Reis, birçok Avrupa kralından daha zengin olmasına rağmen Osmanlı'ya hizmeti bir şeref bildi. Yavuz, denizlerde yiğitliğiyle nam salmış bu büyük denizcinin teklifini onur duyarak kabul etti. İspanyolların kızıl sakal anlamındaki Barbarossa ünvanına karşılık ona dinin hayrı anlamında Hayreddin ismini verdi ve onu Cezayir Beylerbeyi olarak atadı. Artık Hızır Reis değil, Barbaros Hayreddin Paşa olarak anılıyordu. İsmindeki bu ihtişam denizlerde de dalga dalga yayıldı. Birçok Müslüman denizci hizmetine girdi. Hizmetine girenlerle birlikte hatırı sayılır bir donanma kurdu ve Akdeniz'in hatırı yüksek bir komutanı oldu. Kanuni zamanında İstanbul'a çağrılıp Kaptanı Derya rütbesiyle Osmanlı donanmasının başına geçirildi. Görevi süresince Akdeniz'de İtalya kıyılarına kadar uzanan seferler yaptı. Günden güne Osmanlı hakimiyetine aldığı Akdeniz'i en son Preveze Deniz Savaşı'yla bir Türk gölü haline getirdi. 1538'in Eylül sonlarında gerçekleşen Preveze Savaşı denizcilik tarihinde bir dönüm noktası oldu. İspanya, Venedik ve Portekizlilerin ağırlıkta olduğu 246 gemilik Haçlı donanmasına karşı sadece 122 gemisiyle hücum eden Barbaros Hayrettin Paşa, Haçlı donanmasını tam anlamıyla dağıttı. Öyle bir dağıldılar ki Akdeniz'de bir daha toplanabilmeleri 10 yıllar sürdü.
Osmanlı Akdeniz'in tek hakimi, Haçlılar ise uzun yıllar denizlerde Osmanlı'nın mahkumu oldu. En son 1543 Nice zaferiyle de bir destan yazan Barbaros Hayrettin Paşa, 1546'da İstanbul'da 85 yaşında vefat etti. Ömrü 1543'te tamam oldu ama Kaptanı Deryalığı son bulmadı. Osmanlı'nın sonuna kadar kaptan paşalar hilatlerini onun Beşiktaş'taki türbesinde giydi. Sefere giden her Türk gemisi türbesinin önünden geçerken onu top atışıyla selamlayarak çıktı seferine. Barbaros Hayrettin Paşa, kişinin yardımcısı Ulu Allah ola, var kıyas eyle ne ulu şah ola derdi hep. Tam da dediği gibi oldu. Sağlığında kaptanı deryasıydı Osmanlı Leventlerinin, öldü, ulu şahı oldu. Ve seferden zaferle dönen her Türk donanmasıyla yad edilen hep o oldu tarih boyunca. Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor.